Bir fotoğraf çekiyorum. Fotoğraflarınızı ait olduğunuz kültürle birlikte çekersiniz. Fotoğraf sanatçısı Sebastião Salgado.
Bir fotoğraf çekiyorum. Ana. Bir ana kilometrelerce uzaklıktaki oğlunu görmek için yola çıkmasından hemen önce al renkli tülbentini takmış başına. Al tülbentli işlemeli, her bir oyası göz nuru ile örülmüş. Bir ana, al tülbentli ve yola çıkış. Varış yeri kuyunun dibine atılmış bir yol.
Bir fotoğraf çekiyorum. Yollar. Cama dayanmış, gözleri derine dalmış bir baş. Anadolu'nun çorak toprakları, kuru dağları, canlıyı kıskandıracak yeşilliği, gök ve deniziyle maviliği. Geçilen şehirler, yüksek rakımlar, artan eksilen nüfuslar. Yollar. Ananın dilinde değilse şimdilik zihninde dönen evlada hasret mısralar. Gece ve gün evrilir, şafak söker. Hafıza-ı beşer nisyan ile malüldür denilmiş. İnsanlığın hafızası unutuşla yaralıdır. Analar yola çıktığı insanlık tarihiyle unutuşa kabuk bağlamışlardır.
Bir fotoğraf çekiyorum. Bekleyiş. Göğe doğru yükselmiş beton bloklar. Duvarların üstünde ve altında dikenden teller. Renksiz kocaman demir kapı. Kapının önünde al tülbentli bir ana. Telaş, kaygı, heyecan, hasretli ve sabırlı bir bekleyiş. Kendisi gibi bekleyenlerle birlikte.
Bir fotoğraf çekiyorum. Suskunluk, bir oda, grileşmiş duvarlar, mimiksiz suretler, renksiz üniformalar, donuk gözler, buyurgan ses tonları, ellerinde al renkli tülbent. Bu kadar renksizliğin içinde al renge düşmanlık. Ananın beyazlaşmış ak saçları, ana suskun. Derler ki kimi suskunluklar büyük haykırışların habercisidir. Ananın dili suskun, ananın dili suskun, gözleri suskun, alnındaki her bir çizgi suskun ve suskunluk tepeden tırnağa. Fakat çok yıllar evvel söylenilmiştir. Sinede gizli olan sırdır. Bir vaaz değil, dar ağacında söylersin, kürsüden değil diye.
Bir fotoğraf çekiyorum. Manili. Upuzun daracık renksiz koridor ve üniformalılar. Yanıp sönen lambalar. Al tülbentsiz ana dilinde şimdiye dek duyulmamış maniler. Ağıt yok. Ardı ardına sese dönüşen maniler. Sevgi dolu, umut dolu, hayat dolu maniler. Al tülbentini alanlara ve kuyu kazanlara meydan okuyan maniler. Panikleyen suretler, şaşkınlaşan gözler, korkuya düşmüş bir.
Bir fotoğraf çekiyorum. Kavuşma. Plastik masa, plastik sandalye ve bir oğul. Çehresi kemik, büyümüş göz bebekleri, kurumuş dil, kocaman dişler. Yeni filizlenmiş bir fidan gibi beden. Bir oğul. Günlerini salisesine kadar açlığa geçirmiş, kursağına sudan gayrısına geçit vermemiş bir oğul. Alnı kızıl bantlı oğul.
Bir fotoğraf çekiyorum. Ana, oğul açlık. Ak saçlı ana, rahminden yeni düşmüş evladına sarılır gibi sarılmış. Kokusunu, açlık kokusunu içine çekmekte. Ananın dilinde yeni bir mani. Seninleyim oğul, sütüm helal sana. Zorunlu ayrılıkların, özlemlerinin de büyük olduğu bir yolculukta, kavuşmaların da kolay olduğunu açlığıyla anlatan oğul ve kokusu nefesine sirayet eden açlık.
Bir fotoğraf çekiyorum. Soru dolu. Hangi ak saçlı ana oğlunun gün gün ölmesini yüreklendirir? Ezdirme kendini diyerek. Hangi oğul ak saçlı anasının gözlerinin önünde gün gün aç kalmak ister? Hangi aç ak saçlı al tül ölmesini yüreklendirir? Ezdirme kendini diyerek. Hangi oğul ak saçlı anasının gözlerinin önünde gün gün aç kalmak ister? Hangi aç ak saçlı, al tülbentli tülbentsiz analar oğullarının önünde taş olmak ister? Hangi oğul anasının karşısında kuyunun dibindeki taş gibi sessiz, hareketsiz kalmak ister? Ve cevabı evvel zaman içinde derviş verir. Mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele diye.
Bir fotoğraf çekiyorum. Geriye dönüş. Binlerce yıl öncesinden süregelen alkanlarla yazılmış tarih. O tarihi çocuklarına emziren analar. O tarihle beslenen evlatların aman bilmez haysiyetinin yürüdüğü gelecek. Analar, evlatlar ve şanlı ihtilaller. Bir fotoğraf çektim. Zafer, Nurettin ve annesine dair. Annelerimize ve bize dair. İhtilalin yolunda dimdik yürüyenlere dair.